Herhangi bir nedenden dolayı hukuki bir süreç yaşadım mı? Hukuki bir süreç sayılır mı bu anlatacağım şey? Hukuk, hukuki bir süreç sayılmaz diye düşünüyorum. Havalimanında sürekli transfer yaptığım dönemler, İstanbul'a daha ilk geldiğim ve işte paso transfer yaptığım dönemler, havalimanından müşteri alıyorum, otele bırakıyorum, havalimanından müşteri alıyorum, şeye bırakıyorum sürekli. Öyle geçiyor günlerim falan. O günlerden bir tanesinde e, havalimanına girişte çok sürekli gir çık gir çık gir çık yaptığım için bir girdim, e, girerken cep telefonumu unutmuşum. Sürekli çıkarıp koyuyorsun ya.
Mantıklı.
Çok fazla gün içerisinde girip çıkıyorum dediğim gibi. kırk altı hoş geldin, teşekkür ediyorum. Ee, cep telefonumu unutmuşum. Bayağı bir fark etmedim. Bayağı bir süre fark etmedim. Daha sonrasında ee, yani cep telefonu baktım, cep telefonum yok. Ondan sonra şeye gittim işte Lost and Found kayıp eşya bürosuna gittim. Baktım telefonum orada. Aldım telefonumu. O zamanlarda da şey ee, daha kontrollü telefon kullanıyorum hala. Faturalar çok şey değillerdi o zamanlar. Çok popüler değillerdi. Herhalde iki bin on herhalde iki bin on iki bin on bir falan civarında bir şey olsa gerek. Neyse orası telefonum bir aldım, içinde hiç kontür yok. Kontürüm bitirilmiş. Nasıl bitirilmiş? Ee, şey listemdeki, rehber listemdeki herkese bir intihar mesajı yollanmış telefonumdan. Ben daha fazla dayanamıyorum. O yüzden hayata veda ediyorum. Elveda falan tarzı böyle bir mesaj atılmış ama telefon listemdeki herkese böyle. Herkese S M S atılmış benden. Ee, bir sürü insan tabii bana ulaşmaya çalışmış falan. Kafayı yemiş insanlar. Kimse de bana ulaşamamış bilmem ne falan. Bir arkadaşım ondan sonra tabii polise ihbar ediyor. Böyle bir şey var, bulun, durdurun bilmem ne falan diye. O zamanlar telefonlar şey değil. İnternet bile yok telefonda, öyle bulmaları falan mümkün değil. Ee, sonrasında o bayağı bir başımı ağrıtmıştı o olay. Yani polis ondan sonra işte aylar sonra, üzerinden aylar geçtikten sonra bu arada.
Mantıklı.
mister Batu hoş geldin, teşekkür ederim. Belki yıllar sonra, hatırlamıyorum ne kadar uzun sürdüğünü ama e, çok rahat en az bir altı ay geçmiştir. Bir gün oturuyorum, telefon geldi. Ben başkomiser bilmem ne. Evet. İntihar edecekmişsiniz. Dedim ne? Yani sizden sizin intihar ettiğinizle bir alakalı bir ihbar var falan filan diye böyle. Dedim ya hani böyle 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 bir olay olmuştu zamanında. Ama bu, bu çok uzun zaman önce oldu. Bunun için niye şimdi arıyorsunuz dedim. Ondan sonra o da şey dedi işte. Anca fırsat oldum dedi. Bilmem dedi. Siz işte şeye bekliyoruz. Ee, bilmem ne karakoluna bekliyoruz. Gelin ifade verin falan dedi. Gitmiştim oraya, iki tane tam böyle o filmlerdekine benzer başkomiser ve yardımcısı vardır ya, tam böyle hani klasik o polisiye filmler. Tam öyle harbiden iki tane tam ona çok benzeyen iki tane tiple beraber oturup e, bir, bir, bir saat boyunca ifade yazdırmıştım. Yazılı ifade yazdırmıştım. Şöyle de oldu telefonuma, böyle de oldu bilmem ne falan filan deyip ondan sonra altına imza atmıştım. Bu. Tek anım bu. Başka da bir şey yok yani, böyle bir şey.